Siyonist işgal rejiminin saldırıları nedeniyle Gazze'de insani felaket yaşanıyor. iki milyondan fazla insanın yaşadığı Gazze'de yoğun bombardıman sonucu altyapı yerle bir olurken insani yardımların engellenmesi büyük bir kıtlığa neden oluyor. Gazze'deki insani felakete dikkat çeken Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilere Yardım ve Çalışma Ajansı, Gazze şeridinde temiz suya erişimin bir ölüm kalım meselesi haline geldiğini açıkladı. UNRWA'nın X hesabından yapılan paylaşımda Gazze'de her gün sadece ekmek ve su bulmak için mücadele günü ifadesine yer verildi. Açıklamada temiz suyun olmaması halinde daha fazla insanın yoksulluk ve hastalık nedeniyle öleceği uyarısında bulunuldu. Binlerce insanın az sayıda duş kabini ve tuvaleti paylaştığı belirtilirken, insanların duş alamaması sebebiyle uyuz ve bit gibi cilt hastalıklarının yayıldığı aktarıldı. UNRWA'nın iletişim sorumlusu Temara Er-Rifai de tespit ettikleri son rakamlara göre Gazze'de her iki bin kişiye bir duş kabini ve her beş yüz kişiye bir tuvalet düştüğünü açıkladı. Gazze'deki durumu tamamen umutsuz olarak niteleyen Rifai, Siyonist rejim sözde ordusunun yerinden edilen ailelerin sığındığı UNRWA'ya ait merkez ve binalara en az iki yüz yetmiş saldırı düzenlediğini ve bu saldırılarda üç yüz yetmiş iki kişinin katledildiğini belirtti.